Bir kitap tek başına ne kadar adalet sağlayabilir? Bir kitap tek başına şehirleri şekillendirebilir mi? Ya da yalnız bir kitap ekonomiye ne kadar yön verebilir? Yalnız bir kitabın enerjisi dünyaya yetebilir mi? Peki yalnız bir kitap sizinle iletişime geçebilir mi? Kadir Has Üniversitesi'nde o kitaplar hiçbir zaman yalnız değil. Burası keşfedeceğiniz, kendinizi gösterebileceğiniz, başarı, hedef ve seçimlerinizde güvende hissedeceğiniz yer. Araştırmacı ve yenilikçi olduğunu kanıtlamış bir üniversiteyle yapabileceklerinizi düşünün. Kadir Has Üniversitesi ile en az bir yabancı dili kusursuz düzeyde öğrenirken, uluslararası programlarımızı değerlendirebilir ve hayatta her zaman bir adım önde olabilirsiniz. Teorik eğitimi pratiğe dönüştüren sistemimizle mesleki başarınızı garanti altına alırsınız. Kadir Has Üniversitesi'nin dünya standartlarındaki eğitimiyle özgüveni tam, dünyaya kendini ifade edebilen bir birey olarak her zaman takip edilen siz olursunuz. Kadir Has Üniversitesi olarak mezun olduğunuzda analizlerinizle, yaratıcı çözümlerinizle ve sektörel bağlantılarınızla değişen global dünyada kendi başarı yolunuzu çizeceğinizden eminiz. Bunu verdiğimiz güçlü akademik eğitim, sağlıklı sosyal beceriler ve öğreten öğrenen arasındaki doğru iletişimle sağlıyoruz. İstanbul'un merkezindeki kampüsümüz ve öğrenci konuk evlerimizle sosyal ve konforlu bir yaşam olanağı sunuyoruz. Üniversitemizdeki Rezan Has Müzesi ile kültür ve tarihi sizinle buluşturuyoruz. Yaşam boyu eğitim merkezimiz sadece üniversite çağında değil, her zaman kendini geliştirmek isteyenlere ilgi alanlarına göre uzmanlaşma imkanı veriyor. Eğitimin tek taraflı olmadığını biliyoruz. Gelin yarınlara giden yolda birlikte yürüyelim. Çünkü sizinle paylaşacak çok şeyimiz var.